Merhaba kıymetli balıklar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız Kişisel Gelişim ve Farkındalık kanalıdır. Kendimizi geliştirdiğimiz, kendimizi eğittiğimiz, kendimizle yüzleştiğimiz bilgiler aktarıyoruz. Dinlerken bu şekilde dinlerseniz sizin için sağlıklı olacaktır yoldaşlarım. Sesim için kusura bakmayın, biraz rahatsızım, o yüzden anlayışınıza sığınıyorum. Hemen başlayalım. Sevgili balıklar, ne durumdasınız arkadaşlar? Evet, güzel. Şimdi birçok balık burcu arkadaşımız, açılımlar, kolektif açılımlar bu arada kendinize ait olan mesajları almaya niyet ediniz lütfen. Herkese uyum sağlamayacaktır her bilgi. Tılsım asıyla birlikte çok kıymetli ve çok şanslı hissettiği bir döneme girmiş olabilir sevgili balıklar arkadaşlarım. Şans enerjisini kendine çekiyor olabilir. Yaşam enerjisi yükselmiş olabilir kıymetli balıkların. Ya da böyle bir umut ışığı, yaşam enerjisini yükselten bir umut ışığı yeşermiş olabilir. Maddi anlamda güzel bir kazanç elde etmiş olabilir. Çok güzel bir alana geçiş yapmış olabilir sevgili balıklar. Ruhsal kademede de güzel bir yükseliş söz konusu arkadaşlar. Yükselen balık, ay balık, güneş balık, yani ya da burcunuz ne olursa olsun açıp her videoyu dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeter ki mesaj almak isteyin. Bu çok güzel bir enerjiye geçiş yapmış kıymetli balıklar. Kader çarkı ile birlikte kendi hayat döngülerini artık eline alan kıymetli balıklar var. Ve komple hayatını dönüştürmüş. Komple baştan başa birçok şey dönüşmüş gibi gözüküyor. Özellikle maddesel konuyla ilgili. Yaşam enerjiniz yükseldikçe, frekansınız yükseldikçe, omuzunuzdaki yükler azaldıkça, bazı çözümlemeleri yaptıkça şansınızın arttığı dönemden bahseder. Çok güzel. Ama bazı balıklar da bu şansı elde edebilmek için o kadar çok koşturmuşlar ki çok yorulmuşlar. Yani çok yorgun ve bitap bir halde. Dünya yansa böyle enerjisi kolunu kaldıramayacak durumda olan kıymetli balık burcu arkadaşlarımız da mevcut aramızda. Dinlenmeye ihtiyacı var sevgili balıkların. Gerçekten çok yorulmuş. Yani şu şans enerjisine kendini geçirebilmek için, o psikolojisini güzelleştirebilmek için çok büyük bir yorgunluk atfetmiş gibi gözüküyor. Ve çok büyük bir zihin yorgunluğu var sevgili balıklarda. Şu an biraz error vermiş olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir şey düşünmek istemiyor olabilirsiniz. Kafanızın içini biraz durağanlaştırmış olabilirsiniz. Belki bir sağlık problemi yaşıyor olabilirsiniz ama bunların sizin arınmanızla alakalı olduğundan bahseder ve araba kartıyla harekete geçmiş kişi.
Burada. Yani kendi özbenliğindeki karanlık ve aydınlık yanlarını fark ederek, kendini birleştirip, bütünleştirerek yoluna kaldığı yerden daha güçlü bir şekilde kalkıp devam etmiş gibi gözüküyor sevgili balıklar. Güzel geldi arkadaşlar. Tek tek okursam eğer kartlarınızı, çünkü biliyorsunuz çok fazla kişi dinliyor. Tılsım ile birlikte gerçekten şansı bulmuş, kendi özdeğer, öz sevgi, öz saygısına gelebilmiş, güven güvensizlik ilişkilerini halledebilmiş, gerçekten frekansını yükseltebilmiş, maddi manevi değerleri hayatına çekebilmiş kıymetli balıkların var olduğundan bahseder. Birçok balık burcu arkadaşlarım kaderini yönlendireceği ve karar vermesi gereken bir döneme girdiğinden bahsediyor birçok balıkların. Bunları da tek tek okuyorum. Hangisi size uyarsa ona göre alın lütfen. Kaderinde büyük bir döngünün olduğunu ve karar vermek zorunda kaldığı bir durum yaşadığından bahseder. Burada aslında kartın verdiği mesaj da şudur: ey seçilmiş olan sen kendi talin ol. Yani sen neyi seçersen oraya gider her şey diyor. O yüzden lütfen öncelikle kendinizi bir iyileştirin, ondan sonra sağlıklı bir şekilde kararınızı verin der burada. Kılıç dörtlüsü, bazı balıklar o kadar bitkin düşmüşler ki arkadaşlar, o kadar çok zihinsel ve ego çatışmaları içerisinde yer almış ki büyük bir savaş içerisinde açıkçası gerçekten hezeyana uğramış gibi gözükse de bunun ayağa kalkıp daha sonra güçlenip savaşa girip yendiği bir durum söz konusudur kartın sonrasında. Ama burada özellikle şöyle bir mesaj verir. İstediğin kadar savaşa kalk, boş zaferdir o der. Yani burada nefsinizin terbiyesi çok önemlidir. Burada affetmek, teşekkür edebilmek, salıvermek, anlayışlı olabilme durumunun gerçekleşmesi gerektiğinden bahseder. Çünkü üzerinize aldığınız enerjinin gerçekten size ağırlık yarattığını söyler bir grup balıklar için. Diğer grup balıkların gerçekten 7 numarayla birlikte doğumları gerçekleşmiş arkadaşlar. Psikolojik, ruhsal, zihinsel doğumları gerçekleşmiş üst bilinç grup arkadaşlarımız için ekstra. Ve burada kişi artık o kadar farkında ki, yani kendi karanlığına yüzleşmiş, kendi aydınlığına yüzleşmiş ve iki tarafla birlikte hareket etmeliyim. Bununla birlikte hareket edersem anca kendimi iyi hissediyorum ve yükselebiliyorum. Ve hayata artık bakış açım bu şekilde değişti. İki tarafı birlikte tutarsam bu araba yürür. Yani bu benliğim, bu hayata bakış açım güzelleşir gibisinden bir duruma geçerek hayatını güzellikle yönlendirebilmiş ya da yönlendirebiliyor gözüküyor. Peki. Neye dikkat etmeli kıymetli balıklar? Azize, iç sesine güvenmeli. Allah'la bağlantılı olduğu yere ve bunu hızlı bir şekilde akan bilgiler ve kupa kralıyla birlikte. Şimdi balıklar, eril enerjinizin sevgiyle eğitilmiş olması gerekiyor burada, çok açık ve net. Eril enerjinizin azize ile eğitilmesi gerekiyor. Yani ne demek bu? Zihninizin Kalbinizdeki ilahi bağlantı ile eğitilmesi gerekiyor. Size açık açık verilen mesajın bu olduğundan bahseder. Annelerden gelen akan karmalarda dahil temizlenmiş olması ve annelerden gelen kutsal bağların güzelleştirilmesi. Yani siz buraya kendiniz olmaya geldiniz. Bunu kendinize hatırlatmanız gerekiyormuş ve hızlı bir şekilde bunun olması gerekiyormuş. Eğer durağan balık burcu arkadaşlarımız varsa hızlanmanız gerektiğine dair bilgiler geldi burada. Ve ilim kısmına geçiş yapmanız gerekiyor zihninizde artık arkadaşlar. Yani gündelik hayatta daha böyle eril enerji, çok zihin çalıştıran bir yapınız varsa daha ruhsal kısmınızı maddeyle birleştirmeniz gerekiyor. Şuradaki üst bilince geçen arkadaşlarımız gibi gelen mesaj bu şekilde geldi. Peki Mevlana size bir şeyler söylesin sevgili balıklar. Yıldız kartı çok güzel. Sevgi Allah'ın gizeminin üstürlabıdır. Kullandığınız dil, kullandığınız davranış şekli sevgi diliyle olmalı. Bunu özellikle özen gösteriniz dedi. Umutlarınızı kaybetmeyin diyor. Yani burada kişinin şifalanması için zaten sevgiye ihtiyacı olduğunu ve bu sevginin zaten kişinin kendisinde mevcut olduğunu ve bu sevgi butonunuza basmanız gerektiğinden bahsediyor kişi için, balıklar için. Hayatınızda özel bir durum varsa arkadaşlarım, anneyle olan karmalarınıza bir bakın. Kendinizi eksik hissettiğiniz taraflara bir bakın. O yüzden o kişiyle mesela sıkıntılı bir durum yaşıyorsanız eğer, problemli bir durum yaşıyorsanız eğer, anneden gelen karmalarda kendinizi nerede eksik hissettirmişler size, buralara bakıp iyileştirmeniz gerekiyor ki en azından hayatınızdaki illüzyonlardan kurtulun. Tamam mı? <coughs> Hakiki kişiler gelsin karşınıza. Devam ettim. Ey ruh, ait olduğun diyar ötededir, geç nehrin diğer yakasına diyor size. Yani şu anda bulunduğunuz her neresiyse yoldaşlarım, level atlatılmanız gerektiği, yani kendinizin bir üst bilincine artık geçiş yapmanız gerektiğinden bahsediyor sevgili balıklar. Yani şu anki bulunduğunuz sıkıntılı bir durum mutlaka mevcut da var olduğundan bahsediyor. Ego zaferi, arzuların, hırsların, isteklerin olduğu sıkıntılı ve karanlık yönünüzden bir an önce uzaklaşmanız gerektiği ve kendinizin bir üst bilincine geçmeniz gerektiği, siz oraya ait değilsiniz diyor kartta. Tamam mı? Ait olduğunuz yere geçin. Yakut Rabbinizin sadakasıdır. Yani yakut aşktan bahseder. <coughs> Çok pardon. Yakut aşktan bahseder ve sana şimdiye kadar verilen her şeyin bir lütuf olduğunu lütfen fark et diyor burada kişi. Ya kişiye. Yani hezeyan olarak, acı olarak bakmaktan ziyade geçmişe ya da şu anki duruma bunların hepsinin hikmeti nedir diye sual etmeniz gerektiğinden bahsediyor. Hikmet nedir deyip yaşamın kıymetini bilerek, kendi değerinizi bilerek ve karşıdakilerin de değerini bilerek alma verme dengesi içerisinde adil bir teraziye oturtmanız gerektiğinden ve geçmişe daha çok şükretmeniz gerektiğinden, şu anda da şükretmeniz gerektiğinden bahseder. Araba kartı Kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru yolculuk. Evet, bütün balıkları şu an üst kademeye yükseltmek için sistem çalışıyor gibi gözüküyor. Uyanmış grup arkadaşlarıma araba kartı zaten gelmişti. Ama hepinize şimdi araba kartı geldi arkadaşlar. Kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru yolculuk. Karanlık ve aydınlık zıtlıkları birleştirmek. Yani bütün yargı ve zanlardan kurtulmak. Anlatabildim mi? Önce kişinin kendi içerisinde bir başkasını affederek ya da bir başkasını yargılamayı, yorum yapmayı bırakarak kendi içinizdeki nefsi yumuşatabilirsiniz. Sonra kendinize dönüş yapacaksınız. Neyin neyden kaynaklı olduğunu bulmanız gerekiyor arkadaşlarım. Yani kendinize ettiğiniz sıkıntıları, kendi blokajlarınızı kendinizin bulma döneminin geldiği, kendi karanlığınızla yüzleşip aslında hayatınıza neden bu tarz olayları çektiğinizi kendinizin bir şekilde bulmuş olması gerekiyor. Ve yine Azize verdi. Bakın çok kutsal bir görev artık bu yani. Gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir diyor. Yani Azize ne demektir arkadaşlarım? İlahi dişi enerjiniz demektir. Yani Ya Rahim enerjisidir Allah'ımızın güzel isminde. Ya Rahim kısmına bir araştırın internetten arkadaşlarım, bir araştırın manasını ki bilincinize otursun. Çünkü göz görmek, kulak duymak ister. Burada iç sesinize özen gösterin dedi. Şimdiye kadar yaşadığınız her şey sizi ilahi boyutta leveller olarak eğitti ve yükseltti. Ve lütfen artık bunun farkına varın. Sorularınızı sorun. Soru cevap şeklinde çalışın lütfen. Tamam mı? Atıyorum, ne merak ediyorsun? Bendeki bu durumun kaynağı nedir? Bunu sorun. Allah'ım bu cevabı almaya niyet ediyorum deyip bakın işlev bu şekilde. Ondan sonra her yerden cevap bekleyin. Cevabı da anlamaya niyet ediyorum. Kolaylıkla deyin mesela. Ve cevaplar geldiği zaman ona sevgi üsturlabıyla, bakın sevgi diliyle, güzellikle cevap vererek onu iyileştirin. Mesela nasıl? Ben soruyorum şimdi diyelim işte bu adam bana istediğimi ya da güzel davranışı vermediği halde neden hala ben bu adamda duruyorum diyorum, tamam mı? Soru işareti. Bak koydum sorumu, sordum. Bunu her şeye uyarlayabilirsiniz. Sadece bir örnek veriyorum. İşte bu adamla neden hala duruyorum bu durumlar olmasına rağmen? Çünkü istediğim durumlar bu değil. Ben neden hala bu adamı tutunuyorum diyor. Sonra iç sesinizden cevap gelir. Der ki mesela sana. Tabii bunları duymak hemen de duyabilirsiniz. Biraz geç süre zarfı içerisinde de duyabilirsiniz. Der ki içindeki sana, çünkü yalnız kalmak istemiyorum der bu hayatta. Tamam mı? Ya da çünkü zor olan aşkları seviyorum der mesela. Tamam mı? Hadi diyorum, zor olan aşkları seviyorum diye cevap verdi içinizdeki ses. Ondan sonra ona diyorum ki, kendi üst bilincimle ona diyorum ki, kolay olan şeyler de güzeldir.
Tamam mı? Yani zaten hatta güzel olan şeyler güzel güzeldir. Yani burada orada bilincinizi o kadar güzel çalıştırmanız gerekiyor ki sevgi üslubuyla. Kolay olan şeyler de güzeldir. Sevgi her yerde. Ona bir şekilde cevap vereceksiniz. Mesela sevgi her yerde. Daha sağlıklı, daha saygı davranışları çerçevesi içerisinde bana davranabilen bir kişiyle bu aşkı yaşamayı hak ediyorum gibisinden burada iyileştirmelerinizi, güzel sevgi, o kişiye de sevgi ve saygıyla uğurluyorum diyebilirsiniz. Ya da o kişiden hakkımı helal ediyorum ve ben kendimi sevgi ve saygı alanında güzel olan tarafa geçiriyorum. Ve zor düşünüyorsam <coughs> çok pardon, eğer aşkı ben aşkın tanımını, sevginin, hakikatin tanımını kendimde sağlıklı bir şekilde nasıl değiştirebilirim diye soruların cevaplarını alın yine aynı şekilde. Tamam mı? Bakın çok önemli bir bilgi. Şifa olsun kıymetli balıklar. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz arkadaşlarım. Soru cevap tekniğiyle çalışmanız özellikle önerildi. Çünkü bir level üst kademeye geçiriliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu sıra zarfında biraz sıkışmış hisseden arkadaşlarım da olabilir. Doğru cevap verip davranış şekli ve bakış açısıyla frekansını yükseltmiş arkadaş gruplarım da olabilir. Ama geçmişiniz ve şu anki halinizle kendi halinizle şu anki bilinçli halinizi artık birleştirip el sıkıştırıp bir üst levele geçmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Yani bu aktif bir şekilde hızlanmış durumda dönüşüme direnmeyi bırakmanız gerekiyor. Evet, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Hemen videonun açıklamalar kısmından WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ve Instagram'da canlı yayınlar yapıyoruz arkadaşlar. Eski videoların da hepsini mutlaka dinleyin. Bakın bir mesaj almak istiyorsanız her yerden gelecektir. Şifa olsun yoldaşlarım. Hoşçakalın arkadaşlar.